Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere Instagram takipçi sayınızı çok hızlı bir şekilde arttırabileceğiniz ve ücretsiz bir yöntem göstereceğim. Bir kuruş bile harcamadan arkadaşlar takipçinizi arttırabileceksiniz. Sadece profil linkiniz bile yeterli. Instagram hesabınızla veya herhangi bir yan hesapla da giriş yapmayacaksınız. Sadece gireceksiniz profilinize, böyle linkinizi kopyalayacaksınız ve yapıştıracaksınız. Tek yollayışta arkadaşlar direkt sizlere 80-100 arası adet takipçi geliyor ve daha sonra gene takipçi yollayabiliyorsunuz. Ve sadece ücretsiz bölüm değil arkadaşlar. Ücretli bölümler de var. Mesela onlarda da daha yüksek miktarlarda sipariş verebiliyorsunuz. Onlar daha hızlı başlıyor. Bir de tamamen gerçek takipçi oluyor. Ama ücretsiz takipçi bölümü de var yani. Para harcamadan takipçi isteyenler gene ücretsiz bölümünde kullanabilir. Zaten ben şimdi her şeyi detaylı şekilde göstereceğim sizlere. Videoyu dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Zaten şimdi her şeyi ben kendi hesabımda uygulayacağım. Takipçiyi uçuracağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce arkadaşlar son olarak bunu da söyleyeyim. Son videolarımı görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi internetten para kazanma olsun ya da Vodafone'a bedava internet olsun ya da takipçi hilesi ücretsiz falan. Hepsi de sizlerin işinize yarayacak videolar. Onlara da göz atabilirsiniz. Evet, şu an hemen Instagram hesabımıza bakalım. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar 53.400 takipçim var. F5 atıyorum hemen, düşme veya artma var mı diye kontrol edelim. Evet, şu an düşme de yok, artma da yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bu videoda takipçiyi uçuracağız arkadaşlar. Hem ücretsiz bir şekilde hem ücretli bir şekilde. Ve siteye de girdik arkadaşlar. Ben gene bu sitenin linkini de açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin en güncel sosyal medya paneli. Bu panelde arkadaşlar sizler için ücretsiz takipçi servisi hazırlandı. Daha ne kadar süre bu panelde kalır bilmiyorum. Ama bu videoyu ilk izleyenler şu an şanslı. Çünkü istediğiniz kadar kendinize ücretsiz takipçi atabileceksiniz. Ve hiç uğraşmadan arkadaşlar. Mesela yani yan hesap kullanmayacaksınız falan. Zaten video başında belirtmiştim onu. Buradan arkadaşlar kolay bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Ben şu an kayıt olduğum için direkt giriş yapıyorum. Evet, şu an giriş yaptım arkadaşlar. Bu bölümde gördüğünüz gibi ücretsiz servisler bölümü var. Anlık hizmetler, özel hizmetler ve ücretli servisler falan da var. İlk olarak sizlerle ücretsiz servisi deneyebiliriz. Mesela diyelim siz bu siteye kayıt oldunuz arkadaşlar. Giriş yaptınız. Direkt ücretsiz servisler bölümüne geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi 0 kuruş. Direkt bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Buradan kendinize 80 adet takipçi atabiliyorsunuz tek atışta. Hatta linkinizi bile değil, sadece kullanıcı adınız yetiyor bu sitede arkadaşlar. Şöyle kullanıcı adını yapıştırdık ve 80 adet yazdık. Gördüğünüz gibi hiçbir ücret istemiyor bizden, 0 kuruş ve siparişi verdik şu an arkadaşlar. Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar ücretsiz bir şekilde 53.500 takipçi olduk. Takipçiler hızlı bir şekilde geldi gene, hem ücretsiz olmasına rağmen. Sizler de böyle yollayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi sizlere hemen Ücretli servisi de göstereyim. Belki denemek isteyenler olur. Bu video sayesinde de servisin nasıl çalıştığını görmüş olursunuz. Ne kadar sürede başlıyor, fiyatı nasıl ya da gerçek takipçiler mi geliyor? Anlık hizmetler bölümündekiler çok hızlı şekilde başlıyor ve burada garantili servisler var. Mesela sadece bir takipçi düşse bile o takipçinin telafisi yapılır. Yani o takipçi size geri gönderilir. Ya da diyelim 1000 takipçi düştü. 1000 takipçi de sizlere geri gönderilir. Bu servis de çok kaliteli arkadaşlar. Bunu da bir deneyelim. Hatta bu servisten sonra da daha farklı bir servis de deneriz arkadaşlar. Daha uygun fiyatlı bir servis deneriz. Zaten bu da uygun fiyatlı aslında. Çünkü tamamen gerçek ve çok hızlı bir şekilde başlıyor. Gördüğünüz gibi gerçek takipçi çok kaliteli yazmış. Linki istiyor bu sefer bizden. Gene şifre falan girmeyeceğiz zaten. Şöyle girdik. Linkimizi kopyaladık. Ve 1000 adet yazıyoruz arkadaşlar. Siparişi de verdik şu an. Burada gördüğünüz gibi 1000 adet fiyatları, başlangıç süreleri, detaylar, her şey yazıyor. Ve burada sadece Instagram takipçi hilesi değil, TikTok takipçi hilesi, Twitter takipçi hilesi, YouTube abone hilesi, aklınıza gelebilecek her şeyi yapabilirsiniz. Tüm platformlar var arkadaşlar ve sadece takipçi de değil, beğeni hilesi falan da yapabiliyorsunuz. Yani buradan bakınarak arkadaşlar kendinize en uygun olanı seçebilirsiniz. Çünkü süre, özellik, her şey yazıyor. Hatta bunu ben şimdi gördüm. Bunu deneyebiliriz arkadaşlar. Fiyatı bayağı uygunmuş. Burada zaten bakiye ekleme bölümü var. Buradan direkt Paytr güvencesiyle falan bakiye ekleyebilirsiniz. Burada da destek talebi var. Bir sıkıntı falan yaşarsanız destek talebi bölümünden direkt destek talebi açarsınız. Siparişimi iptal eder misiniz? Ya da siparişimi hızlandırır mısınız falan, bu tarz şeyler. Evet, şu an gördüğünüz gibi 53.600 takipçi olduk bile arkadaşlar. Takipçiler gelmeye başladı. Gene F5 atıyorum. Bildirimleri de görüyorsunuz. Hemen bildirimlere de bakalım. Gelen takipçiler gerçek mi? Fotoğraflı mı? Evet, şu an gördüğünüz gibi hepsinde de fotoğraf falan var arkadaşlar. Gelen takipçiler bu şekilde. Evet, şimdi de gördüğünüz gibi arkadaşlar 54.100 takipçi olduk. Gene bildirimlere bakabiliriz. Takip edenler. Evet, takip edenler daha şimdi takip etmiş gördüğünüz gibi ve takipçiler gene artmaya devam ediyor. Hepsi de fotoğraflı olduğu için kolay kolay düşmez zaten takipçiler. Gene linkimizi kopyalıyoruz arkadaşlar takipçi atmak için. Bu sefer hangi takipçiden atalım? Çok uygun fiyatlı bir takipçi atalım bu sefer de arkadaşlar. Türk gerçek takipçi orta hızlı. Bundan atabiliriz. Şöyle miktara linki girdik. Evet, daha fazla da atabiliyoruz. 7000. Tamam, 7000 takipçi atalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 33 TL 7000 gerçek takipçi siparişi veriyoruz şu an. Bu videoya yetişmez arkadaşlar ama gün içinde takipçi her türlü tamamlanır. Bu hesap gün içinde 60.000 takipçiyi geçer arkadaşlar. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.